Listesinin ilk sırasında yer alan isim En-Nesyri. Sevilla'da forma giyiyordu Fenerbahçe. Sevilla'yla 20 milyon avroya yakın bir bonservis bedeliyle anlaştı. O konuda bir sıkıntı yok. En-Nesyri'nin kararı bekleniyor. Orada devreye giren bazı kulüpler oldu Arabistan'dan ve İtalya'dan ama Fenerbahçe bu transferde istekli. Özellikle son 1-2 gündür Ali Koç ve Acun Ilıcalı bu konuda vites arttırdı. Mario Branco da çalışmalarına devam ediyor ama başkanın özel talimatı Jose Mourinho'nun bu isteğini kırmamak adına özel olarak orada çalışmalar devam ediyor. Son olarak da merkez orta saha transferinden bahsetmek istiyorum. Henüz medyaya düşen bir isim yok. Liste kalabalık. Fenerbahçe'nin baktığı birçok oyuncu var ama biraz Premier Lig'e odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum burada. Fenerbahçe'nin baktığı oyuncular ağırlıklı olarak İngiltere'den ve Fred'in yanına merkezde görev alabilecek bir yabancı oyuncu eklemesi yapmayı planlıyor Fenerbahçe. Takımdan gönderilecek yabancılardan sonra da 12 yabancıyla sezona merhaba demeyi planlıyor. Şu an için planlama bu şekilde Fenerbahçe'de.
Sevgili Fatih abinin bir sorusu var. Benim de olacak.
<clears throat> Sevgili Doruk, merak ettiğim konu şu aslında.
Buyurun Fatih.
Hatırlarsın Mourinho geldiğinde hem de geliş sürecinde şöyle bir diyalog olmuştu. Dediler ki 4-5 tane yıldız isim ister alır. Sayın Aziz Yıldırım da 4 oyuncu isim vermiş. Sonra Sayın Ali Koç da bu yönde mesajlar vermişti. Hem alış sürecini aldıktan sonra Sayın Acun Ilıcalı da benzer şeyler söylemişti. Ama gelen oyunculara baktığımız zaman hani Mourinho'nun beklentilerinin ya da taleplerinin ya da aldığı oyuncuların henüz bu seviyede olmadığını görüyoruz. Evet, takımı tamamlayıcı, güçlendirici transferler ama hani böyle Mourinho 4 tane 4 başı mamur oyuncu alacak şeklindeki bir sürece girilmedi. Bunun nedeni nedir? Yani hoca takımı gördükten sonra yani evet burada çok iyi oyuncular var. Fazlasına gerek yok. Bir santrafor, bir merkez orta saha güçlü bir figür olabilir. Enerjinizi buraya harcayın mı dedi. Yoksa bu süreç hala gelişerek devam edebilir mi?
Evet Fatih abi, şöyle anlatabilirim bu süreci. Seçimden önce bazı isimler konuşuldu ama yönetimin ağzından net bir isim duymamıştık. Yani Lewandowski ismi yazıldı, Lukaku, Dybala ama Jose Mourinho imza töreninde şunu dedi. Eski takımım Roma'dan hiçbir oyuncuyla ilgilenmiyorum. Lukaku ve Dybala isimlerini de kullandı. Bu isimlerle ilgilenmiyorum dedi. Sonrasında antrenmanlara başladıktan sonra evet bazı yıldız oyuncularla da görüşüldü. Kimisi olmadı ama Saint Maximin'i yıldız oyuncu kategorisine sokabilir miyiz? Bilmiyorum. Hani kimine göre yıldız olarak da değerlendirilebilir. Çünkü maliyeti çok yüksek bir oyuncuydu. Bir yıl kiralık gelmesi bile çoğu taraftarı heyecanlandırdı. O konuda hakkını yemeyelim yönetimin.
Şöyle diyelim, çalışmalar devam ediyor ama Mourinho'nun talepleri doğrultusunda, yani En-Nesyri ısrarı mesela bu noktada değerli. Çünkü Fenerbahçe yönetiminin Mourinho'nun önüne getirdiği bazı isimleri Mourinho veto etti zaten. Bazı yıldız oyuncuları. Çünkü takıma uymadıklarını düşünüyordu ve son olarak şunu da ekleyeceğim. Avusturya kampında yaptığımız bir röportajda şunu söyledi. Gelişmemizin tek yolu takımı korumak, koruyarak güçlenmek dedi Mourinho. Bazı fikir değişiklikleri olabilir. Saygı duyuyorum ama şu an için Mourinho'nun tek amacı takımı olabildiğince muhafaza edip o gerekli o hamleleri yapmak. Şu an için Mourinho'nun ve Fenerbahçe'nin tek amacı bu. Bu yüzden de bazı oyuncularda ısrar ediliyor. Merkez orta sahaya dediğim gibi Premier Lig'den tanıdığımız, bildiğimiz isimler her an bir gelişme olabilir orada. En-Nesyri zaten La Liga'da yaptıkları ortada. İşte Saint Maximin de Premier Lig'den bildiğimiz oyuncuydu. Yani aslına bakarsanız çok da hayal kırıklığı olarak hani ben nitelendirmiyorum. Tabii ki herkesin görüşüne saygı duyuyorum ama bu tarz eklemeler takımı koruyarak, yaparak daha katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum Fenerbahçe.
Var mı ekleyeceğiniz?
Bir santrafor konusunda bir Hollanda rüzgarı esti. Ama çok araştıramadım işin açıkçası. Sanki Fenerbahçe bir Hollanda pazarında da Hollandalı oyuncularla da bir yani Depay mı olur, belki Weghorst mu olur bilemiyorum ama hiç gündeme geldi mi?
Depay ismi çokça İspanyol medyasında yazıldı ama Depay eski formunda değil açıkçası. Fenerbahçe'nin ön